Evet arkadaşlar, yepyeni videomuzda şu an karşınızdayız. Şu an yanımda biricik yeğenim İbo Uysal var.
İbrahim.
Şimdi arkadaşlar, sizlere birçok sorular sorulduğu gibi YouTube kanalı nasıl izlenim yapılır, nasıl açılır ve ekstra ücret ödemeden video sahibi olabiliriz. Şimdi sizlere teker teker açıklayacağım.
Evet, gösterdi.
Ve şu an sayfamız açılıyor. Burada birçok videolar yüklenmiş bulunmaktayız. Özellikle özgün içerik yüklemeyi önermeyi tercih ederim. Ne kadar özgün içerik yaparsanız bizler için daha çok iyi oluyor. Ve insanlar için faydalı bir video çekmek en büyük güzelliktir. Şimdi sizlere kontrol panelinden kanallarımıza, bu kanallardan hayat öyküsünün ya da sizin seçmiş olduğunuz bir ismin doğrulatmaktan iş ortaklığını buradan doğrulatabiliyoruz.
Evet, anlatıyor şimdi. Hiçbir şey anlamadım.
Konuşma İbo, dur. Burada birçok uygulaması olduğu gibi para kazanma ayarları görüntüleme. Burada on beş dakikadan fazla video ekleme. Buradan doğrultarak hesabını doğrulatabiliyorsunuz. Ekstra, ekstra buradan para kazanma. Burada AdSense hesabınızı doğrulatıp hesabımıza güncel bakiyemizi yükseltebiliyoruz. Ve birçok arkadaşlarımızın izlediği bir videolar var. Ben de birçok videolar izledim. Niçin YouTube kanalımın izlenimleri sayacı yükselmiyor? Evet arkadaşlar, şu an videomuz açılıyor. Burada olmuş olduğu gibi izlenim süresi, görüntüleme, ortalık görünümü, ekstra olarak beğenim ya da görüntüleme. Buradan izleyebiliyoruz. Gerçek izlenimleri öğrenmek için gerçek zaman tuşuna basıyoruz. Burada arkadaşlar birçok içeriklerinizi bir gün yirmi sekiz altmış saat içinde kaç izlenim yapıldığını burada hesaplayıp öğrenebiliyoruz. Gün içeriklerinizden kaç kişi izlenmiş ve hangi kanallardan izlenmiş olduğunu YouTube robotları bizzat buradan kontrol ediyor ve hesabımıza ekstra olarak yüklenim yapabiliyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, bol kazançlar.